Monitör dünyası son yıllarda hızla gelişerek yüksek kaliteli bir deneyim yaşamak isteyen oyuncular ve profesyoneller için oldukça fazla seçenek ortaya çıkardı. Full H D çözünürlük ve altmış hertz ile artık yetinemeyen kullanıcılar iki K veya dört K çözünürlükle beraber en az yüz kırk dört hertz tazeleme hızları sunan monitörlere yöneldi. Muhtemelen siz de bu kullanıcılar arasındasınız veya henüz geçiş aşamasında düşünüyorsunuz. Seçenekler fazla olunca kafalar biraz karışıyor. Philips'in bugün inceleyeceğimiz Evnia yirmi yedi M iki C beş bin beş yüz W modeli ise ya seçim aşamasında kafanızı biraz daha karıştıracak ya da tam aradığınız model olacak. Şimdi Philips'in Evnia yedi bin ve sekiz bin serisiyle gerçekten üst düzey monitörler ürettiğini biliyoruz. Ancak fiyatları çok uç noktalarda olduğundan hiçbir zaman herkesin ulaşabileceği düzeylerde olmadılar. Bu sene ise Philips bir değişiklik yaptı ve Evnia serisinde orta sınıfa özel bir monitör tasarladı. Bu nedenle Evnia serisinin daha güçlü modellerine kıyasla bazı özelliklerden yoksun. Yine de iki yüz kırk hertzlik tazeleme hızı, ergonomik tasarımı ve çeşitli üst düzey özellikleriyle kendi sınıfında üst düzey sıralarda bir konum hedefliyor. O zaman daha fazla lafı uzatmadan ufak detaylarla başlayalım. Philips Evnia serinin üst modelleri kadar gösterişli durmuyor. Üst modellerinde bulunan Ambiglow aydınlatmalar bu modelde yok. Ayrıca bu defa klasik Evnia beyazından vazgeçerek koyu gri bir renk tercih edilmiş. Ekran tamamen çerçevesiz değil, ancak kenar kalınlıkları makul olduğundan pek rahatsız etmiyor. Kasasında kullanılan plastikler kaliteli ve kozmetik olarak herhangi bir kusur görmedim. Yanında gelen stand ekranı sabit tutmak için yeterince sağlam. Herhangi bir sallanma söz konusu da değil. Kendi rahatınıza göre monitörden en iyi verimi alabilmek için eğme, döndürme ve yükseklik ayarı yapabiliyorsunuz. Fakat ekranın pivot özelliği yok. Zaten kavisli ekranlar dikey modda kullanılmak üzere tasarlanmadığından buna bir, pek bir eksiklik diyemeyiz. Arka tarafta iki adet H D M I iki sıfır ve iki adet DisplayPort bir nokta dört ile beraber birçok bağlantı noktası görüyoruz. Bunların dışında beş adet U S B üç nokta iki yuvası ve üç buçuk milimetre jack girişine sahip. Bu girişlere U S B C dahil olmasa da cihazlarınızın hepsini takabileceğiniz fazlaca giriş var. Monitörde fiyatını düşürmeye yardımcı olması için dahili hoparlör kullanılmamış. Ekranın detaylı yapılandırmasını yapabilmek için sağ arka tarafta O S D menüsünü kontrol edebileceğimiz bir joystick bulunuyor. Biraz uzağa konumlandırıldığından monitöre yakın değilseniz ulaşmanız biraz sorun olabilir. Mevcut ayarlar gerçekten çok fazla. Barındırdığı ön ayarlar birbirinden tamamen farklı ve kendimize göre özel konfigürasyon yapabiliyoruz. Joystick bize zaman kazandıracak kısa yollara da sahip. Yukarı ittirdiğimizde giriş menüsüne, Aşağı ittirdiğimizde oyun ayarlarına, sağa ittirdiğimizde ise Smart Image menüsü açılıyor. Monitör iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk çözünürlüğe, iki yüz kırk hertz yenileme hızına ve yarım milisaniye tepki süresiyle yirmi yedi inç kavisli bir V A panele sahip. yirmi yedi inç boyutundaki bir ekran için bin dört yüz kırk p çözünürlüğün keskinlik ve okunabilirlik açısından en iyi dengeyi sağlayan eşleşmelerden biri olduğunu belirteyim. Bu da monitörü sadece oyun değil her türlü kullanım için ideal hale getiriyor. Diğer taraftan ekran parlaklık olarak dört yüz nite kadar çıkabilirken kontrast çoğu V A panelde olduğu gibi üç bine bir olarak listelenmiş. Evet, V A paneller harika kontrast oranlarına sahip. Fakat bunun karşılığı olarak I P S ve O L E D ekranlardaki geniş görüş açısından vazgeçmiş oluyoruz. Ancak ekran kavisli olduğundan bu pek de sorun teşkil etmiyor. Ayrıca optimize edilmiş piksel yönetim teknolojisiyle yüz yetmiş sekiz derece geniş izleme açısı sağlanmış. Philips Evnia yırtılmalar olmadan oyun oynayabilmeniz için hem FreeSync hem de G-Sync ile uyumlu. Bunların ikisine de sahip olması sizin için iyi bir avantaj. Olur da ileride ekran kartı yenilemeye karar verirseniz monitör değiştirmeye gerek kalmadan özgürce G P U seçimi yapabilirsiniz. Ayrıca bu model Display H D R dört yüz sertifikalı. Ancak hepimiz biliyoruz ki bu gerçek H D R efektlerinin üretilmesi için yeterli değil. Yine de H D R'ı ayarlamak için O S D'deki Smart Image menüsünü kullanabilirsiniz. Burada oyun, film veya fotoğraf için özel H D R modları da bulunuyor. Ekranın teknik detaylarını inceledikten sonra birkaç oyunla hem eğlendim hem de test etmiş oldum. Tepki süreleri kağıt üzerinde yazılanlarla uyumlu. Oyunların grafikleri temiz ve net görünüyor. Panel yeterli bir renk gamına sahip ve siyahlar derin. Ekranın bin R kavis değeri oyun sırasında sürükleyici ve içine çeken bir deneyim sunuyor. Monitör oyunlarda tam olarak beklediğim performansı gösterdi desem yalan olmaz. Öte yandan daha çok rekabetçi oyunları tercih edenlerdenseniz iki yüz kırk hertz hızı ve yarım milisaniye tepki süresiyle de hareket bulanıklığını ortadan kaldırarak sizi bir adım öne taşıyor. Son olarak ekran başında uzun zaman geçiriyorsanız göz yorgunluğunuzu azaltmak için Low Blue ve Flicker Free teknolojileri de unutulmamış. Şöyle bir toparlayacak olursak Philips Evnia kesinlikle başarılı bir monitör. Oyuncular için standartlaşmaya başlayan yüz kırk dört hertz tazeleme hızının ötesine geçmek isteyen tüm oyuncuların bakması gereken bir model. Panelin kalitesini tartışmaya gerek bile yok. V A panelin tüm nimetlerinden fazlasıyla yararlanmış. Sunduğu özelliklerle oyuncuları etkilese de iş veya günlük kullanım için de kullanışlı bir monitör. Bazı ufak tefek eksiklikler gözüme çarpsa da genel itibariyle iyi bir izlenim bıraktı. İncelemeyi bitirmeden önce güncel fiyatından da bahsedeyim. Ee, en son baktığımda fiyatı on bin sekiz yüz altmış altı T L idi ama şu anki kurla beraber on iki bin civarları bir fiyata ulaşmış görünüyor. Bu fiyata kesinlikle ucuz diyemem. Aynı segmentteki modellere göre ortalamanın biraz üstünde. Fakat Evnia ailesinin üst seviyesindeki modellerine göre gayet uygun. Cebinden biraz ödün vererek üst düzey bir monitör arayanların değerlendirebileceği bir model diyebilirim.
Peki sizce bu monitör alınır mı? Ne düşündüğünüzü yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Yiğit Can Kaya. Bir dahaki incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.